Ya ben Yurdakul Styla, Yunanistan Record's. Gel gönlüme, birebir sevmem deme. Gel gönlüme, severim ben dert çile. Bir hazan yeli esti gizli, şu gönlüme inan haydi. Dermansız dert ekle, vermeyin gam çile. Yüreğim bin dert çile, gece gündüz sanki bilmece. Dermansız dert ekle, vermeyin gam çile. Yüreğim bin dert çile, gece gündüz sanki bilmece. Duygularımı anlattım bugün ben, dinledikçe çıldırın dostlar. Bana dediler Berkay'ım neyin var? Yunanistan Record's bu dostlar. Yazıyorum ben damarın babasına, hadi oturup yazdık duygularımızı. Satırlarla birleştirin tüm kelimeler, yazmasam duygularımı anlatamam ki. Gel gönlüme, birebir sevmem deme. Gel gönlüme, severim ben dert çile. Bir hazan yeli esti gizli, şu gönlüme inan haydi. Dermansız dert ekle, vermeyin gam çile. Yüreğim bin dert çile, gece gündüz sanki bilmece. Canım yanınca kaleme sarıldım anne, otur ve anlatıyorum saatler ve de buna. Arabesk rapteme geldim canlar. Yurdakulizm sanat, ben de sanatçı. Hazan yelleri esti geçti ama gizli. Dinledikçe dinleyesim var bunu. Oturup yazma güzel gelir baba. İçimi dökmekten tek birisiyle. Her gece her gece bu sorular ne? Bana kitap fırlatan öğretmenime ya da bunu gülen insanlara inat ettim. Şimdi 27 yaşında bir rakibiniz var. Eski defterler kapanar dostlar. TikTok'ta dostlarla muhabbetteydik. Yakıp kovuldu tek sözüm bizi inan ki. Bitti artık istemiyorum değişini. Gel gönlüme, birebir sevmem deme. Gel gönlüme, severim ben dert çile. Bir hazan yeli esti gizli, şu gönlüme inan haydi. Dermansız dert ekle, vermeyin gam çile. Yüreğim bir dert çile, gece gündüz sanki bilmece. Dermansız dert ekle, vermeyin gam çile. Yüreğim bin dert çile, gece gündüz sanki bilmece.